Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ayakkabıyla şarap açmayı öğreteceğim.
Ayakkabıyı gösterir misin? Kaç numara bu ayakkabı?
O 43 numara bir damat tıraş ayakkabısı.
Evet. Şarabı gösterelim.
Pa- parlak ayakkabılardan. <laughs> Sans kaçtı? 2003 falan o zamanlarda.
Senin şeyi, şeyi göster.
Geliyor bak.
Şarabı göster abi. Şarabı göster.
Şöyle da göstereyim.
Gösterelim şarabı.
Hemen Glomali.
<laughs> Guamada.
Kabaca bu.
Evet. Guamada bir ilçe ismi miydi?
O Guatemala. O Orta Amerika ülkesi.
Tamam. Neyse bakalım.
Bugün de genel kültürümüzü yaptık.
Bunları, bunu hiçbir erkek açamaz. Kaslı olman lazım.
Evet.
Evet o yüzden biz Samet'i açtırıyoruz. Sıçacak. Sıçacak. Kaçar.
Beyler! Ne nasıl?
Bakayım az. Ka biraz daha vurman gerekiyor.
o elle çıkar.
Çıkar çıkar.
Çıkar bakayım elle.
Ağzını da çıkar.
Ay müthişsin.
Ağzını sikeyim. Ne kadar.
Müthişsin.